Eli yara. Doktor lojmana gitti mi, burada mı?
Burada burada. Başka hasta için getirttik. Bırak bana.
Tamam.
Bak işte dediğim gibi karşındayım. Ne kaçacak yerim var ne de kaçacak takatim. Hesabımı, kitabımı yaptım, öyle geldim. Ne soracaksan sor.
Ben soracağımı sordum Necdet. Başından beri bu işin içindesin. Aileme zarar vermek isteyen kim biliyorsun. Katil kim biliyorsun.
Ben kimim ki bana böyle bir bilgi bahşedilsin? Biz küçük insanlarız Mahir. Kapılar bize kapalı. Büyüklerimiz müsaade ederlerse o eşiği geçeriz. Ha, etmezlerse de kapıda köpeklik ederiz. Onlar kimdir? İçeride ne konuşulur bilemeyiz. Sen de bilemezsin.
Kes lagalugayı Necdet. Bu kapıyı açan el sen olmayacaksın.
Suyu bulandırıyorsun Mahir. Boğacaklar seni. Canını yakacaklar.
Söyleyeceksin. Bu işin arkasında kim var anlatacaksın.
Öldürecek misin beni? Kaçıncı leşin olacak bu?
Temiz konuş lan. Ben kimsenin kanına girmedim.
Şiş Kazım, Geveze Ahmet, annen, kız kardeşin... Bunların hepsi sen bu işin peşini bırakmadın diye öldü. Babanı ipten almak için daha kaç can alacaksın Mahir?
Günahına girdiğiniz insanların vebali boynunuza. Tabii. Korkak köpekler gibi sessiz kalalım. Siz de geminizi yürütün değil mi? Sattığınız silahlarla insanlar öldürülsün, siz para kazanın, suç işleyin, başkasının üstüne atın, güçlendikçe daha da vahşileşin, kimse karşınızda durmasın, kimse sesini çıkarmasın. Yok öyle dava.
İpin ucunu tuttun. Amenna. Akıllısın, cevvalsin. Ama abilerimiz çok kızdı be Mahir.
Abilerine.
Sen beni şimdi burada sorguya çekiyorsun ya. Birinin kanına daha gireceksin. Sen durmazsan onlar da durmayacak Mahir. Biri ölecek. Çok sevdiğin biri.
Ne diyorsun lan sen? Kim ölecek?
Bir gün içerisinde çok sevdiğim biri ölecek.
Kim?